Merhaba saygıdeğer dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu endeksimiz olacak. Endeksimizin önemli destek kademelerini kırmasıyla beraber hem yeni destek direnç seviyelerini konuşacağız hem de birazcık küresel piyasaları konuşacağız. Endeksle ilgili beklentilerimi paylaşacağım arkadaşlar ve bundan sonra da videolar çok sık bir şekilde gelmeye devam edecek. Bayramdan sonra arttıracağımı söylemiştim. Tabii ki sizler de bu videoları hem hisse senedi hem endeks hem genel böyle emtia döviz olabilir. Bunlarla ilgili videoları takip etmek istiyorsanız burada abone ol tuşundan kanalımızı takip edebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde katıl butonumuzdan da üye olabilir, ailemize katılabilirsiniz. Özellikle son dönemlerde yaptığı hareketlerle beraber endeksimizde çok ciddi satışlar var ve baskılar var. Bunu zaten her yayında konuşuyoruz, her videoda konuşuyoruz. Hatta bültenlerimizde de sık sık üzerinde duruyoruz. Ve sürekli de şundan bahsettim. 5050 üzerine kalamadıkça arkadaşlar maalesef 4900 bantlarına doğru bir çekilmeyle karşı karşıya kalabiliriz. Bu da bizim için bir risktir. Elbette sert satışlar getirebilir tarzında uyarılarda sık sık bulundum bundan önceki 10 günlük süre zarfında. Tabii ki bir anda belki bir gün içerisinde böyle sert bir satış gelmesine gerek var mıydı? Salı günlerini bu şekilde benimsediler. Salı günleri sert satışlarla maalesef endeksimizi baskılıyorlar. Bugün de bunlardan bir tanesiydi ve günü eksi 2.62 seviyelerine kapattık. Yani endeksimizin zaten bunu yapıyor olması genel itibariyle bu baskılı hareketlerin çok bizim için sürpriz olmadı açıkçası. 48 milyara kadar düşmüş bir BIST100 endeksimiz var arkadaşlar. BIST30 endeksimiz 36 milyar. Yani bir ara Türk Hava Yolları sadece 15 milyar hacim yapıyordu tek başına. Yani şimdi 30 tane baba şirketimiz, yüksek sermayeli şirketimizin 36 milyar hacim yaptığı bir dönemdeyiz. Yani böyle bir dönemde işin gerçeğini konuşmak gerekirse tabii ki tahtalar iyice sığ hale geldiler. Türk Hava Yolları, Ereğli, Kardemir gibi tahtaların artık böyle destek direnç yeri geldiğinde tepki alamadığı dönemlerdeyiz. O yüzden de sürekli söylüyorum, artık ağzımıza yuva yapmış durumda. Sıkı takip, dikkatli olun, doyumlu olun, stopları takip edin. Bunları söylememin sebebi de bu. O kadar sığ hale geldiler ki sert satışlarda yerle bir oluyorlar. İşte bugün de bunlardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sayfamız kıpkırmızı ve ciddi anlamda yoğun bir taban hisse senetleri var. Evet, tavanlar da var belki ama tavanların daha çok işte sığ tahtalar olduğunu görüyoruz. Bu da endeksi bir katkı sağlamıyor zaten. Ama yıkılan tahtalarda da önemli derecede düşüşler var. Şimdi burada günü bu şekilde kapattık. Endeksimizle ilgili genel durumu da değerlendireceğiz tabii ki. Şimdi mesela ben Kozal analizini sürekli yaptığım için en son Kozal var. Önemli bir Bollinger orta bandı desteğin altına sarkmış durumda. Mesela kısa bir Kozal'a değinecek olursak da önemli kırılım olan 22.40. Ben bunu sürekli bültenlerimde söyledim. Yayınlarımda söyledim. Tabii şu an dışarıda izleyenler de olabilir. Üye olmadık hocam, yani biz bilmiyorduk diyenler olur. 22.40 bandı bu tahtanın önemli, çok önemli bir desteğiydi. 22.46'da stop vermiştim arkadaşlara. Muhtemelen de ekipte, büyük bir ekipte stoplamıştır diye düşünüyorum. Ve Bollinger'ın alt bandına tekrardan Giriş yaptık. Mesela ara destekler neyse, bunu eğer videoda yorumlarda talep ederseniz yine kozalaklarla ilgili teknik bir analiz yaparım. Konumuzdan sapmayalım. Evet, BIST 100'e gelecek olursak arkadaşlar, BIST 100'de de bir tutunma çabası, bir Bollinger orta bandı üzerine kalma çabası vardı aynı Kozal gibi ve bunun altına bugün çok sert kırdık. Şu an itibariyle de bu kademelerin 4765 Bollinger alt bandı, aynı zamanda da 4700 Bollinger destek bandı, pardon Fibonacci destek bandına kadar sarkma ile karşı karşıya kalabiliriz. Tabii ki bunun hem hacimsiz ortalama gördüğünüz gibi Aralık'tan bu yana, yani şurada Aralık döneminde çok güzel bir hacim vardı borsada. Genel itibariyle Kasım'da çok ciddi artış vardı. Ki yani böyle Eylül'de yatayda kaldığında borsanın düzeltme yaptığı dönemlerde dahi bu kadar kötü bir hacim yoktu. Sürekli artan bir hacim 100 milyar civarlarına, ki rekorlarımız 160 milyarlar. Ama şu an 30 milyarları 40 milyarları zor buluyoruz maalesef endeksimizde. Peki bunda hani genel itibariyle şöyle sorular da geliyor. Hocam borsa bitti mi? Artık borsa buradan düzelmeyecek mi? Hayır arkadaşlar. Bizi takip edin. Bak ben net yorumlarda bulunuyorum. Özellikle Twitter'da ve Telegram'da sık sık yorumlarda bulunuyorum. Bakın yoruldu mu Sayın K'ye? Bıktık mı? Borsayı bırakmak mı istiyoruz? Sabah akşam herkesten, hüstatlardan, müstatlardan olumsuz şeyler mi duyuyoruz? Endeksimiz 2500-3500 hedefleri mi veriliyor? O halde dönüş her geçen gün yaklaşıyor. Bunu teknik olarak da yorumlarımız var. Bu şekilde hem motivasyon hem durum özeti yorumlarımız da var. Aynı şekilde Telegram'da Broker NK borsa analiz, bakın geldi 4900'ler, buradan tepki almalıyız tarzında. Vadeliler eksi 2. Yani bununla ilgili kısa kısa yorumlar da olsa ve ana ara hisse analizleri ve potansiyel kağıtları paylaşma yönünde desteklerimiz devam edecek. Endeksimizin durumu evet bugün itibariyle riske girmiş durumda. Eğer yarın hızlı bir 4900 üstü atak gerçekleşemezse tahtamızın kademeli destekleri 4796'da bir trend desteğimiz var. Umarım çalışır. Üçgen daralan formasyon ki bunun da artık böyle uçlarına baktığımda da Mayıs 15 işaret ediyor. Neden acaba? Bunları görüyoruz. Bu desteklerin arasında sıkışmaya devam ettiği sürece endeksimizde problem yok. Evet, hisse bazlı problemler devam edecektir. Ama endeksi toparlama gelir. Eğer burasında tanımazsak, 4780'ler de tanınmazsa altta Fibonacci önceden destek aldığımız kademeler 4700'leri özellikle takip edeceğiz. Bundan önce çok güzel bir şekilde burayı yakalamıştık. Yani dünyada tabii ki genel anlamda da piyasalarda çok kötü bir durum hakim. Gördüğünüz gibi S&P 500'de %1'e yakın, Nasdaq'ta %80'lerde 0.80'lerde yani %1'e yakın düşüş var. VIX'e bakıyoruz, korku endeksinde %7 artış var. Yani evet bizim gibi çekilmeseler de gerçekten Çin endeksinden tutun her yerde ciddi bir satış hakim. Böyle bir belirsizlik var. Bu belirsizlik tabii ki altına vuruyor. Altın sertifikasında ciddi bir artış var. Darphane altın sertifikasında. Burada bir trend direncimiz vardı. Bunu da kırdılar. Yükselen kanal içerisinde hareketlerini sürdürüyorlar ki hani bu bir miktar daha devam edebilir seçime kadar. Ciddi bir kayma var altına. Bankalar makaslar arttırdılar. Dışarıda bir kara borsa oluştu. Dış piyasada, serbest piyasada döviz bürolarına gittiğinizde bankayla alakasız olmayan kurlardan alıp satıyorlar.
Yani böyle bir kaos ortamı var arkadaşlar. Ben sadece şu yorum yapmak istiyorum sizlere, kısa ve net yapacağım. Borsa evet çok sıkıntılı dönemlerden geçiyor. Kimse hikaye anlatmasın. Yani bunu her zaman söylüyorum. Kimse hikaye anlatmasın. Borsamız mükemmel falan değil. Sıkıntılı, iştahsız bir dönemden geçiyoruz. Ama biz borsada kaybettiğimiz her zaman borsada kazandık. İleri vadede de çok umutluyum. Şirketler bedavanın altına gelmiş durumda. Buralardan ileri vadede ki yurt dışı fonlarda da şöyle açıklamalar var. İşte Borsa İstanbul çok ucuz hale geldi. Bayağı bir fırsat oluştu. Türkiye'nin borsasında BIST 100'de Borsa İstanbul tarzında yorumlar gelmeye başladı. Bunlar ileri vade açısından benim için çok pozitiftir. Ben yılmadan yoluma devam edeceğim. Evet, bugün ben de diğerleri gibi tatil yapabilirim. 3 ay işte sizlerle arkadaşlar analiz yapmayacağım, kafamı dinlemem lazım deyip yoluma bakabilirim. Ama hayır, sonuna kadar devam. Bu kötü günlerde beraber olduğumuz gibi inşallah iyi günlerde de sizlerle beraber olacağız ve bu zor günlerin üstesinden geleceğiz. Sıralı destekleri takip edeceğiz. Kanalımızı takip edin arkadaşlar. Twitter'ımızı ve Telegram'ımızı takip edin. Hepsi Broker NK, Instagram Broker NK. Zaten buraları takip edin ki yarın vereceğim destek dirençler, Telegram'da yapacağım anlık uyarıları takip etmiş olun. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.